Hocam okullar kapandı, sezon açıldı, turistler çok güzel, güneş yakıyor, kumsal akıyor, İngilizcem üzüyor, gadanı alayım kurtar beni diyorsanız mesele çok kolay arkadaşlar. Kurduğunuz her düz cümleyi tonlama yaparak soruya çevirir, İngilizcenizi zengin gösterirsiniz. Nasıl yani hocam? Bakın şimdi. You are staying in Gümbet. Sen Gümbet'te kalıyorsun. You are staying in Gümbet. Sen Gümbet'te mi kalıyorsun? We are drinking tea. Biz çay içiyoruz. We are drinking two teas. İki çay içer miyiz? We are going to the beach tomorrow. Biz yarın plaja gidiyoruz. We are going to the beach tomorrow. Yarın plaja akar mıyız? Arkadaşlar her tense'de geçerli bu kural. You stayed in Antalya last year. Sen geçen sene Antalya'da kaldın. You stayed in Antalya last year. Oha, sen geçen sene Antalya'da mı kaldın? You visited Türkiye last year. Sen geçen sene Türkiye'yi ziyaret ettin. You visited Türkiye last year. Sen geçen sene Türkiye'yi ziyaret mi ettin? Arkadaşlar İngilizce'de bu olaya intonation, ses tonlaması ile soru sorma deniyor. Hadi bakalım sezonunuz hayırlı olsun.